Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, bütçeniz şimdiden hayırlara vesile olsun. Aslında söyleyecek çok sözüm var. Her zaman Sayın Başkan'ın süreyi az kullanmak konusunda taahhütüm oluyor ama bugün olamayacak gibi görünüyor. Ben de olabildiğince süreme uymaya riayet edeceğim. Öncelikle bugün Akıncı Üssü davası neticelendi. Başta Gölbaşı Özel Harekat'ta şehit olan hemşerim Uğur Baysan başta olmak üzere tüm 15 Temmuz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Gün yüzü görmeyecek inşallah onları şehit eden failler, teröristler. Diğer yandan şehit kaymakamımız Muhammed Safi, Fatih Safi Türk şahsında bakanlığımızın, mülki idarenin, emniyetin, jandarmanın tüm şehitlerine de buradan rahmet gönderiyorum. Ruhları şad olsun. Sayın Bakanım, biz sizi ve ekibinizi 17-18 Temmuz 2019'da Düzce'de yaşadığımız selden biliriz. O gün sabah erken saatlerinde sizi aradığımda sağ olun Sayın Bakan Yardımcımız hemen bizlerle birlikte günün ilk saatlerinde öğleden önce ilimize gittik ve günler süren bir maratonda hem bizler hem sizin ekipleriniz için. Bu vesileyle ben başta AFAD olmak üzere hem emniyet hem jandarmanın arama kurtarma ekipleri olmak üzere, çünkü 7 kaybımızı biz 3 haftaya yakın aradık. Çok yoğun bir tempoydu ve ben bizzat o 20 gün ona şahitlik eden biriyim. Gerçekten emeğini biliyorum ekiplerinizin. Daha sonra yakın zamanda Giresun'da ve İzmir'de de gördük bu ekiplerin gayretini. Onun için müteşekkirim. Teşekkürlerimi buradan ifade etmek isterim. Tabii Aşık Veysel'in ayağında çarığı ve şalvarıyla alınmadığı Kızılay'dan az önce sizin sunumunuzda izledik. Kayak yapılan bir Hakkari'yi konuşuyoruz bugün. Onun için hakikaten sunumunuz bilmediğim başka notları da almamı sağladı. Onun için müteşekkirim. Tekrar teşekkür ediyorum. Tabii ülkemizde daha önceki oturumlarda da konuştuk. Bir uyuşturucu sorunu var çocuklarımızın tehdit eden, ama sizin verdiğiniz rakamlar dünyayla mukayese edildiğinde elbette bir tek çocuğumuzun dahi uyuşturucudan ölmesini ya da onun muzdarip olmasını istemiyoruz. Ama bu konudaki gelişmenin sizlerin çalışmasını gösteriyor. Ama şunu da biliyoruz ki PKK'nın mağaralarında yakalanan haplar, kilolarca uyuşturucular da aslında bunun bir uyuşturucu sorunuyla beraber bir PKK sorunu da olduğunu ortaya koyuyor. Diğer yandan biz Türk milliyetçiliğini tanımlarken Ziya Gökalp'ten feyz alırız. Diyarbakırlı Ziya Gökalp'ten şöyle bir cümlesini burada okumak istiyorum. Bunu niye söylediğimi de birazdan ifade edeceğim.
Tohumların diyor ırkları olur diyor Ziya Gökalp. Atların ırkları olur. İnsanınsa kültürü ait olduğu bir medeniyeti olur. Biz milliyetçilik dediğimizde aslında bir kültürel milliyetçilikten, anayasada belirtilen vatandaşlık bağıyla olan bir milliyetçilikten bahsediyoruz. Ben komisyon üyesiyim, bu benim üçüncü bütçem. Merak ettim, arkadaşlarımdan da rica ettim ofisten, çıkarttırdım. Burada Kürt illeri, Kürt kentleri, Kürt şehirleri defalarca söylendi. Defalarca söylendi. Hatta yani dil sürçmesi olamaz, mümkün değil, Kürt futbolu dendi. Şimdi ben bir milliyetçilik tanımı yaptım çünkü benim inançlarım da ırki bir milliyetçiliği reddeder. Ama bütün bu, bakın burada çıkarttım ben bunları. Bu nedir ya? Bu Kürt milliyetçiliği ve Kürt ırkçılığıdır. Şimdi Hakkari'de kayak dediniz. Kürt kayağı mı diyeceğiz bunun adına? Bu bölücülüktür, ırkçılıktır ve faşizmdir. Bunu da buradan kayıtlara geçirmek istiyorum. Diğer yandan ben bugün biraz çocuklara değinmek istiyorum. Kalan süremi de onlar için kullanmak istiyorum. Şimdi çok güzel cümleler. Biz savaş karşıtıyız, barış seviyoruz, vicdani reddi savunuyoruz, antimilitaristiz. O kadar afilli cümleler ki bunlar. Avrupa Birliği'ne gitmesi için afilli afilli sarf edilmiş cümleler. Bakın burada onlarca rapor var önümde. Onlarca rapor. Bunları okusam saatler geçer. Bir tanesini okuyacağım size. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün bir raporu bu. Bu 2014'te hazırlanmış. Kürt yönetimi altında Suriye'de PYD tarafından yönetilen bölgelerdeki hak ihlallerini raporlayan bir rapor. 107 sayfalık bir rapor bu. Burada 18 yaş altı çocukların insan hakları ihlallerinden bahsediliyor. Ve bu çocukların nasıl silahlandırıldığı, çatışmaya nasıl zorlandığından bahsediliyor. Keza aynı kurumun 2019'da bir raporu var. Çocuklar ve silahlı çatışma diye. Burada da 313 çocuğun, çocuk, çocuk, bakın çocuk, bir daha altını çiziyorum, çocuk. 313 çocuğun ki bunların 20'si 15 yaş altı nasıl silahlanmaya zorlandığını ifade ediyor. Bakın burada bir başka rapor var. 19 tane uluslararası sözleşme var. Bunların en başta 1948'deki İnsan Hakları Sözleşmesi, Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi, Çocuk Hakları Sözleşmesi, Afrikalı Çocuk Hakları ve Refah Sözleşmesi, Cape Town Prensipleri, Amman Bildirgesi, Maputo Bildirgesi, hepsi okumuyorum tek tek. Bunların hepsi çocukların çatışmaya zorlanmasını, silahlandırılmasını men eden ve yasaklayan sözleşmeler. Ama öbür tarafta ne var? Öbür tarafta ne var? Bakın burada yine elimde bir rapor daha var. TEPAV'ın 2010'da hazırladığı Bir rapor bu. PKK militanlarının %12'si kadın, %88'i erkek. Dağ kadrosuna katılanların %42'si 18 ve daha küçük yaştaki çocuklar ve bunların da 9.25'i 15 yaş ve altındadır diyor. Bir başka şey daha göstereceğim. Hızlı gideceğim. Bunları bakın ezbere konuşmuyorum. Raporlardan alıp gösteriyorum. Burada Abdullah Öcalan'ın çocuk militanlar dediği ki ben bu kelimeyi vallahi billahi utanarak söylüyorum. Çocukla militanı yan yana koymayı vallahi billahi utanıyorum. 8-10 yaşındaki çocukların elinde silahlar. Bir başka gene bir fotoğraf göstereceğim. PKK'nın çocuk komutanı Reşo. Ya çocuk komutanı diye bir ifade mi olur? Ya çocuk komutanı ne demek ya? Çocuk komutanı ne demek Allah aşkına? Siyaset yapan bir tane vicdanlı adam bunu bana söylesin. Yine bir başka raporda, yine bir başka raporda size sormuyorum, herkese soruyorum. Yine bir başka raporda size niye sorduğumu birazdan söyleyeceğim. Yine bir başka raporda Beritan Sela isimli PKK yöneticisi 17-18 yaşlarındaki çok genç kişileri alıp eğittiklerini, 18 yaşına gelince cepheye sürdüklerini söylüyor. Bundaki amaçlarında çocukların hızlı öğrendiğini ifade ediyor yine bir başka raporda. Bunu niye size bakarak söyledim? Niye size bakarak söyledim? Selahattin Demirtaş'ın bir beyanı var. Onun için size bakarak söyledim. Şimdi gözünüzün içine bakarak söylüyorum. Diyor ki Selahattin Demirtaş, çocukların kendi istekleriyle, kendi kararlarıyla katılım yapıyorlar. Kaçırılma vakası tek bir vaka varsa bunun gereğini yaparız diyor. Bu konuda çocuklar çaresiz, onun için dağa çıkıyorlar. Ya ben 53 yaşındayım. Yıllardır çocuk ve kadın çalışıyorum. 15 yaş altı hiçbir çocuğun iradesi söz konusu değildir. Evlilikte değildir, cinsel birlikte değildir. Dağa gidince bir cinsel şeyi belli oluyor, iradesi oluyor bu çocukların. Dağa gidince bir iradesi oluyor. Evet, size bağırıyorum. Nasıl iradesi olur 15 yaş altı bir çocuğun ya? Nasıl 15 yaş altı iradesi olur? Bizle ne ilgisi var diye nasıl da bu çocuklara benim canım yanıyor. Benim çocuklarımın canı, çocuklara canım yanıyor. Çocuklara canım yanıyor benim. Bir başka şey daha söyleyeceğim. Az önce söyledim. Az önce söyledim. Sözünüz hiçbirinizin sözünü bugün kesmedim. Konuşacağım. Az önce söyledim. Kürt yönetimi altındaki size söylüyorum, genel başkan diye savunduğunuz kişinin beyanı bu. Söylerim. Bal gibi de söylerim. Romantik aile filmleriyle vicdan dilenemezsiniz. Romantik aile filmleriyle vicdan dilenemezsiniz. Çocuklar burada. Diğer yandan bakın, bakın bir şey daha okuyacağım bir başka belgeden. Bir başka belgeden bir şey daha okuyacağım size.
Bu çocuklar HDP Karşılıklı konuşmayalım. Herkes sırası gelince görüşlerini ifade etsin.
Civan Van'dan 12 yaşında. Civan Van'dan 12 yaşında. İnternet kafede oyun oynarken evimize dönerken sokağımızın başında bulunan siyah araçtakiler adres soracağız diye bizi yanına çağırdılar. Arabaya zorla bindirdiler. Ağzımızı kapattılar. Bir saat gidince kendimizi mağarada bulduk. Ya burada hep Toroslar Toroslar diyorsunuz. Şimdi de siz siyah arabalarımı terfi edenleri savunuyorsunuz ya.
Ayşe Hanım yanlış yapıyorsunuz.
Hiç yanlış yapmıyorum. Hiç yanlış yapmıyorum. Demirtaş'ın bu sözünü savunuyorsanız hiç yanlış yapmıyorum. Hiç yanlış yapmıyorum. Bakın hiç yanlış yapmıyorum. Diğer yandan Kürt yönetim bölgelerindeki hak ihlallerinden az önce bahsettim. Niye size söylüyorum? 2015 Ağustos'ta öz yönetim derken çocuklara, bu çocuklara bunu mu vaat ediyordunuz? Bunun için size soruyorum. Bunun için size soruyorum.
Ayşe Hanım bir dakika ek süre veriyorum. Lütfen zamanlayın.
Bunun için size soruyorum. Dağı taşı PKK'ya peşkeş çektiğinizde de az önce bir milletvekili dağı taşı PKK'ya peşkeş çektiniz dedi. Ben de bu Demirtaş'ın bu sözüne istinaden, Ağustos ayındaki öz yönetim iddialarınıza istinaden diyorum ki siz de Kürt çocuklarını eşkıyalara mı peşkeş çektiniz? Sözümü burada nihayetlendiriyorum. Sayın Bakanım bütçeniz hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.